Herkese merhaba arkadaşlar. Mavişehir Mersindere'de 4+1 lüks bir villamızın tanıtımı için geldik. Denize sıfır konumda akıllı sistem lüks villamız gerçekten izlemeye değer bir villa arkadaşlar. Bence burayı kesinlikle videonun sonuna kadar izleyin. Şimdiden iyi seyirler. Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Mavişehir'deyiz. Dediğim gibi 3+1 lüks bir villamızın tanıtımı için geldim. Denize sıfır konumda gerçekten mükemmel bir villa izleyeceksiniz. Bahçeyi gezelim, ardından evin içerisine bakalım. Girişimiz müstakil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tane villadan oluşuyordu. Bir tanesi satıldı. Arada bir bahçe var. İstenirse bahçe duvarıyla tamamen ayrılabilir. Artık o sizin tercihiniz. Nasıl isterseniz o şekilde yapabiliriz. Gördüğünüz gibi geniş bir bahçe alanımız var. Bahçe kullanımımız var. Ayrıca bulunduğumuz kısımdan da denizi görebiliyorsunuz. Buradan denize girebiliyorsunuz. Az ileride biraz daha düzgün bir sahil şeridi, denize girilebilecek bir alan var arkadaşlar. Bahçemiz de gayet geniş, kullanışlı, güzel bir bahçe. Dediğim gibi iki tane villaya ait olan bir bahçe. İstenirse tam ortadan ayrılabilir. Diğer taraf kendi bahçe alanını kullanabilir. Siz de kendi bahçe alanınızı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ama bahçeye de gerçekten güzel bakım yapılmış. Kuşlar için buraya ekmekler bırakılmış. Çünkü yan taraftaki komşumuz gerçekten çok hayvansever bir insan. Gayet güzel olmuş. Arka bahçemizde çok geniş. Burada tavuklarımız da var. Yan taraftaki villanın sahibi şu an burayı kullanıyor ama tabii burası satıldığında kullanımı tamamen size geçecek. Hatta ben orada yumurta da gördüm. Hakan bakar mısın? Yumurta da var orada.
Sen tavuk, güvercinleri tavuk diye gördün mü?
Bunlar güvercin mi? Hayır, bunlar tavuk.
Bunlar tavuk, bir cins var. Küçük bir tavuk cinsi. Eğer biliyorsanız yorumlarda da yazarsanız şu an hangi cins olduğunu unuttum ama onlar tavuk. Değil mi? Parmak izi okuyucuyla giriş yapabiliyoruz arkadaşlar. Ya da şifremizi girerek giriş yapabilirsiniz. Akıllı sistem, güzel bir villa olduğunu söylemiştim. Giriş yaptığımızda hemen sol tarafımızda merdiven altı lavabo olarak değerlendirilmiş. Ve sağ tarafımızda salon olarak düşünülmüş arkadaşlar. İstenirse giriş kapısının oraya güzel bir kitaplıkla daha fonksiyonel hale, fonksiyonel bir kitaplıkla daha kullanışlı hale getirilebilir. Eğer isterseniz camlar zaten filmli cam, dışarıdan içerisi gözükmüyor, gün ışığından da etkilenmiyor. Geniş bir salonumuz var. Karşıda televizyon ünitemiz duvar kağıdıyla desen verilmiş. İstenirse duvar kağıdının renk ve desen şekli de değiştirilebilir. Ve burada geniş bir de balkonumuz var. Gerçekten çok güzel, kullanışlı bir balkonumuz var arkadaşlar. Yan taraftaki gibi balkonu istersek kapattırma şansımız da var cam balkonla. Geniş bir balkon. Orası gibi kapatılabilir. İstenirse çok daha düzenli hale getirilebilir. Buradan da çok güzel bir deniz manzarası mevcut. Bu manzarayı her yerden görüyoruz bu villada. Bu hafta Kuşadası Bodrum çekimlerimiz de başlıyor arkadaşlar. Onların da çekimlerini bu hafta izleyebileceksiniz. Ve mutfak kısmımız sağ tarafta köşeye alınmış. Bu da evin metrekaresini, salon metrekaresini daha geniş kullanmamızı sağlamış arkadaşlar. Güzel bir mutfağımız var. Lake, mat beyaz ve beyaz bir tezgah kullanılmış. O da ayrı bir hava katmış. Yine pencereler ve panjurlar antrasit gri. Mutfağın hemen karşısına küçük bir sabit cam konulmuş arkadaşlar. Buraya gün ışığından yararlanmak ve denizi buradan da görebiliyorsunuz ayrıca. Bu da ayrı bir hava katmış.
Orta katta iki tane odamız, bir ortak kullanım banyo lavabomuz mevcut. Merdivenden çıktığımızda hemen sol tarafımızda geniş bir odamız var. Kullanışlı, gayet şık bir oda. Yine burada da bir sabit cam konulmuş. Burayı da açalım. Bir de balkonumuz mevcut. Oradan da denizi görebiliyorsunuz aynı zamanda o sabit camdan da. Burada da bir balkon var. Çok geniş bir balkon değil. Ancak hava almak için ya da arka bahçeye bakmak için kullanılabilecek güzel bir balkon. Çevremizde yerleşim yerleri mevcut bu arada. Bu katta bir diğer odamızda deniz manzaralı ama onun öncesinde arkadaşlar geniş bir banyo lavabomuz var. Gayet şık, kullanışlı bir banyo lavabo. Burada dolaplar yapılmış çamaşır makinesi için ve yanına diğer malzemelerinizi koyabilmeniz için dolaplar yapılmış. Bunlar da çok şık olmuş. Duşakabinimiz gayet geniş. Banyo kullanım alanı gördüğümüz çoğu villadan çok daha geniş. Ve onun yanında da yine geniş bir odamız var. Yatak odamız var. Burası gördüğünüz gibi deniz manzaralı sahil şeridini buradan denizi rahatlıkla görebiliyorsunuz. İstenirse bu alana bir gömme dolap yapılarak oda metrekaresi de daha geniş kullanılabilir. Tabi bu isteğe bağlı. Burada yine bir penceremiz var gün ışığından yararlanmak için. Ayrıca komple pencere olan yer yine filmli cam, gün ışığından, rahatsız edici ışıktan sizi koruyor arkadaşlar. Gayet şık, güzel bir oda olmuş. Ayrıca bir de balkonumuz mevcut burada. Balkon diğer balkondan daha geniş, daha kullanışlı bir manzaraya hakim.
Bu arada sol tarafımızda bulunan, yani karşımızda bulunan işletmeler kafe, restoran olarak hizmet veriyor. Toplamda 3 tane odamız var dedik. En son odamızda en üst katta, Triplex villamızın en üst katında da yine terasımız mevcut. Evet arkadaşlar, başlangıçta galiba 3+1 dedim ama 4+1 bir villa. Daha önce de aslında buranın çekimini yapmıştım ama neden 3+1 dediğimi hatırlamıyorum. 4+1, yanlışımızı düzeltelim. Söylediğimiz yerlerde de 4+1 olarak değiştireceğiz orasını. Burada yani en üst katta Triplex villamızın en üst katında iki tane odamız var. Birisi ebeveyn banyolu. Güzel bir oda. Yine burada da bir sabit cam konulmuş. Yani bütün odalardan deniz manzarasını görmemiz sağlanmış bu şekilde. Ve onun da yanında son odamız arkadaşlar. Burası da ebeveyn banyolu bir diğer odamız. Burası da gayet geniş, kullanışlı. Camlar koyu renkli olduğu için aslında biraz daha karanlık durabiliyor ama gayet aydınlık. Burada da yine ebeveyn banyomuz mevcut.
Ve son olarak da geniş bir terasımız var arkadaşlar. Terasımızda gördüğünüz gibi panoramik bir deniz manzarasına sahip. Karşı tarafımızda restoran, bar, kafe gibi işletmelerimiz var. Onlardan da faydalanabiliyorsunuz. İstenirse terasın zaten üzeri kapalı, yan tarafları da kapatıp farklı bir yaşam alanı haline getirebilirsiniz. Gayet şık, güzel bir konumda güzel bir villa izlediniz. 4+1, 4+1 ayrı mutfak tarzında, istenirse mutfak ayrılabilir. 2 milyon 250 bin TL sahip olabileceğiniz bu villa arkadaşlar size denize yakın bir yaşam sunuyor. Kaliteli bir yaşam sunuyor. Aynı zamanda Didim'e uzaklığımızda maksimum 10-15 kilometre mesafede, Mavişehir'e daha yakınız bu arada. Mavişehir Mersindere tarafında kalıyor. Güzel bir yer. Zaten önümüzde bir cadde var. Çevremizde de yeni yerleşimler ya da daha önceki yerleşim yerleri mevcut. Yeni yapılan villalar da mevcut. Onların da tanıtımlarını zamanla izleyeceksiniz. Ama denize sıfır tek villa burası diyebilirim arkadaşlar. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun.